<clears throat> Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Roblox oynuyor. Oyun biraz kasabilir. Neyse hadi bakalım başlayalım. Benim en sevdiğim bu yani YouTube kanalım. Ben bundan evvel çok kastığım olmuş yani. Bir zaman oynamışım sonra bırakmışım yani. Ben bununla kayıt yapıyorum. Eğer bir YouTube kanalım kimi bir şey yapacağım ya. Düzenleme. Neyse arkadaşlar size bir şey gösterebilir miyim? Ben bunlarda bir bot tapmışım. Bak. Ben oyundan mesela o göyden düşen cemaatın evinə girmək olmur ha. Ben ama girebiliyorum. Nasıl oluyor ben de şaşırdım. Neyse bu neyse ben gösterilsem gösterebilsem gösteririm yani. Bilmem gösterebilirim, bilmem gösterebilmem. Hadi bakalım deneyim. Tank nerede? Arkadaşlar böyle yapıyorsun sonra çıkıyorsun. Sabah. <laughs> Arkadaşlar öldük ya. Neyse bir arkadaşlar evime seçebileceğim yani. Biraz burada kart yapın. Ee, siz de abone olun, like atın. Bir K ve bir K sonra bunu istiyorsanız televizyon çıkabilir miyim? Benim için bir sorun değil. Ama siz like atmanız benim için önemli. İstiyorsanız yorumlara yazın. Her şey diyorum ya. Neyse ben burada bu şuralardan görüşürüz arkadaşlar. Benim de bir YouTube kanalım var. Oyun Odası yazıyorsunuz ve benim kanalım geliyor. Neyse burada arkadaşlar bir yüksek yani istiyormuş yani. Dedim istemez. Neyse ben bunu almaya gideyim. Allah. Ay ay da. Arkadaşlar iki milyon çatmıyor. iki bin, iki bin pulum çatmıyor ya. iki bin pulum çatmıyor ya. Neyse şimdi bu kartları yapalım. Arkadaşlar isterseniz başka oyunlar çıkabilirim yani benim için sorun değil. Ama siz istiyorsanız çıkabilirim.
Ben var. Ben aslında bunu gece çıkıyorum. Siz ama yarın göreceksiniz. Göreceksiniz. Ee, beni tanışmak istiyorsanız iki milyondan sonra yüzümü gösteriyorum. Sizi demeyi unutmuşum. iki milyondan sonra yüzüm geliyor arkadaşlar. İstiyorsanız abone olun. Ben yüzümü göstereyim. Değilim. Sözümü tutuyorum arkadaşlar. iki yüz milyon gelen kimi iki, iki milyon olan kime ben yüzümü göstereceğim. Neyse ben bir burada şöyle bir şey götüreyim. Kalanı alayım. Sonra neyse burada kayıt yapalım. Biraz ım, dağılışmayacağım arkadaşlar. Kayıt yapıp geleceğim. Hadi bunu keselim. Arkadaşlar biraz kastım yani. Arkadaşlar bir söndürende o bir de bak bok yaşandı. Nasıl oldu benim de şaşırdım vallahi bilmiyorum. İşte benim dediğim gibi isterseniz başka oyunlar da çıkabilirim. Benim için sorun değil. Eğer siz istiyorsanız çıkayım. İstemiyorsanız da çıkmayın yani. Benim için bir sorun değil. Free Fire baş Free Fire kanalıma yollamışım. Kanalıma keçip bakmalısınız. Minecraft'ta Skyblock, Skyblock isterseniz Teş Block. Onda ben çıkabilirim yani. Benim için sorun değil. Hardcore mesela. Çıkabilirim yani. Siz istiyorsanız çıkayım yani. Ama istiyorsanız da çıkmayın ya. Çok. Neyse siz bunu sıkıcı gibi görüyorsunuz yani. Burada arkadaşlar bunlar var benim yanımda. Burada dört kaldım. Burada sandalyemi değiştiriyorum. beş yüz. Bu çıksa güncelleyeceğim arkadaşlar. bir milyon plakitim var. Görüşürüz. Arkadaşlar ben sıkılıyorum ya. Sıkılıyorum. Hadi biraz bakalım. Arkadaşlar şimdi ben oyunu değiştirdim ya. Çok sıkıldım bu sonunda. Neyse oyunda bir şöyle bir şey var. İşte burada şöyle bu bu burada elmas kazanabiliyorsunuz. Ben elmaslarımı alıyorum gidiyorum yani. Benim için çok önemli değil. Çok da iyi değilim yani. Bunu köymeyeyim ya. Neyse ben gidiyorum. Diyorlar ki başlığa baktım ki burada yeni ada girmiş arkadaşlar. Açabiliyor mu? Açabilmiyor.
Neyse ben buradan gideyim şuna. Oyun kasmasın ya, çökmüş. Arkadaşlar bir, bir defa oyun çökmüştü yani. Oyun el verip atmıştı yani. Neyse bakalım burada. Oo ne kişi? Göşe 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 göşe. Arkadaşlar oyun bug'a geldi. Arkadaşlar çok üzüldüm arkadaşlar. Aman aman ne? Nasıl ya? Aynen. Aman aman nereye geldik mi ya? Neresi burası? Hoppa mı? Ay canım da. Sıkıldım ha. Sıkıldım artık yazmak. Nasıl ya? Olmadı ki hocam. Hocam olmuyor ya. Neyse. Kalem ya. Ya. Reset atacağım. Reset atmak. <clears throat> Reset arkadaşlar ölüyorum ha. Uçuyorum arkadaşlar, uçuyorum. Uçuyorum.
Olmadı, oynamadı ama.
Arkadaşlar şimdi burada kanka var. Buraya trend yapalım. Trend yapalım biraz. Joker, mıkı. Şoşke. Şoşke bir adam adı var ya. Aa şanslı. O nasıl ya, adama diyen kim öldü ya? Hocam öldü ya. Hocam öldü ya hocam hocam. Joker, Joker. Mahmut Ay, Mahmut Ay nerede? Mahmut Ay, Mahmut Ay, Mahmut Ay. Oo. Selam arkadaşlar. Neyse, neden selam dedim ya? Neyse. Arkadaşlar oyun çöktü diye oyuna giremedim. Yani oyun giren kim çöktü. Adam geliyor. Muz abi, Muz abi. Muz abi, Muz abi, Muz abi. Muz abi. Muz abi gelme, Muz abi. Aa, Əsər mi? Ben senden kaçmayacağım ama. Ee, korkan çocuk olmaz evlat. Korkan çocuk olmaz. Korkuyorum, çocuğum var. Heh. Korkan çocuk olmaz evlat. Evlat korkan çocuk. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Adamın geliyor.
Arkadaşlar abone olun. Abone olur musunuz? Arkadaşlar like atar mısınız bu videoya lütfen? üç video birleştirip çekiyorum yani. Çok emeğim var. Arkadaşlar Muz abi düştü yani. Bir abone oldu Muz abi. Muz abi. Muz abi. Muz abi. Bizi bir tane Muz'a da. Muz abi. Arkadaşlar bunu açmış ya. Ay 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 ay. Arkadaşlar düşüyorum ya şimdi. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Muz abiye fake atmanı gösteriyorum. Muz abi gelsene bir bakayım. Muz abi. Muz abi. Arkadaşlar bunları alın ve Muz abinin yanına gidin. Arkadaşlar Muz abi neden oraya gitti Muz abi? Muzaffer. Muz abi. Muz abi. Muz abi. Arkadaşlar bilmediğim bir sürü X P kazanıyorum. Korktum ya. Eli bizim Muz abi geliyor. Muz abiden kaç. Muz abiden kaçmak. Hadi bakayım. Muz abi nerede? Muz abi yok. Arkadaşlar Muz abinin böyle bir sevgilisi varmış. Neyse boş. Boş. Abi Muz abi, Muz abi, Muz abi. Ne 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 ne. Arkadaşlar bir şey olmuyor ya. Hiçbir şey oynayamıyor. Arkadaşlar internet çok zayıf ya.